Değerli basın mensupları, Pana Yapı tarafından dünyanın en güzel köşelerinden biri olan İzmir Çeşme'de hayata geçirilen Jardin Eden projesinin basın lansmanına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Jardin Eden projesi tarihi, kültürü, doğası ve eşsiz özellikleriyle tüm dünyanın hayranlık duyduğu Çeşme'de hayata geçiyor. Özgün mimarisi, yüksek standartları, birbirinden farklı alternatifleriyle hayallerin gerçeğe döndüğü bir yaşam sunuyor. Şimdi hep birlikte Jardin Eden projemizin tanıtım filmini izliyoruz.
Bendeki hissi düş bahçesi oldu açıkçası. Bunu da bir dile getirmek istedim. Jardin Eden projesinin detaylarını paylaşmak ve sorularınıza yanıt vermek için Pana Holding C E O'su Sayın Kürşat Ufuk, Pana Yapı İnşaat Grup Başkanı Sayın Mahir Şaşmaz ve Pana Yapı Yönetim Kurulu üyesi Sayın Murat Aydın'la aramızda bulunuyor. Jardin Eden projesiyle ilgili bilgi vermesi için şimdi mikrofonu Sayın Mahir Şaşmaz'a bırakıyorum. Buyurun Mahir Bey.
Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, Jardin Eden projemizin detaylarına geçmeden önce sizlere Pana Holding bünyesinde yer alan Pana Yapı hakkında kısa bir e, bilgi vermek istiyorum. Uzun yıllar önce grubumuz bünyesinde bulunan kendi inşaat işlerini yap, e, yaparak inşaat işlerine başlayan şirketimiz e, iki bin sekiz yılı itibariyle gayrimenkul sektörüne hızlı bir giriş yapmış bulunmakta. Geçen yılda e, sektördeki büyümesini e, hızlandırmak için bin dokuz yüz altmış bir yılından beri inşaat sektörünün içinde bulunan Selimoğlu e, A Ş şirketini aramıza kattık. Gelecek beş yıl içinde beş binin üzerinde konut üretmeyi hedefliyoruz. Şu anda devam eden e, ve planladığımız projelerin metrekare büyüklüğü yaklaşık bir milyon metrekareyi bulmakta. Bugün değişim ve dönüşüm bölgelerinin yanı sıra İstanbul'un çeşitli lokasyonlarında konut ihtiyacını karşılayacak nitelikli yaşam alanları üretmeyi hedefliyoruz. Değerli katılımınızla lansmanımızı gerçekleştirdiğimiz Jardin Eden projemize gelecek olursak, Çeşme'yi hepiniz biliyorsunuz. Çeşme daha bu yılın başında dünyanın saygın gazetelerinden New York Times gazetesinde yayınladığı bir haberde dünyanın dünyada görülmesi gereken elli destinasyondan biri olarak seçilmiş bir bölge. Çeşme'de yine tarihi, kültürü, mimarisi ve doğal güzellikleriyle dünyaca ünlü yerleşim yerleriyle yarışan zengin mutfağı, başta zeytin olmak üzere bölgenin olağanüstü lezzetleriyle dünyada kendinden övgüyle söz ettiren bir ilçemiz. Özellikle İstanbul, İzmir otobanının açılmasıyla Çeşme'ye olan ilginin çok daha artacağını öngörüyoruz. Tüm dünyanın hayran olduğu yerlerden biri olan Çeşme'de biz de kendinden övgüyle söz ettirecek bir projeye imza atmak istiyoruz. İsmini de, projemizin ismini de adeta cennet, e, Çeşme'nin, Çeşme'nin kendisiyle özdeşleşen e, cennet köşesi bir yer olarak düşündüğümüz Çeşme ile özdeşleşen e, şekilde Jardin Eden, yani cennet bahçesi koyduk.
Proje, projemizden kısaca bahsetmek e, gerekirse özel, çok özel konsept bir proje olarak tasarladık projemizi. Projemizin e, mimarları da o bölgenin özellikle dokusunu bilen, o bölgede gerçekten e, özel işlere imza atmış Ay Yapı'yla birlikte tasarladık. Çeşme'nin en güzel koylarından biri olan Ilıcaperi plajına çok yakın bir mesafede yüz yirmi dört dönüm arsa üzerinde kuruyoruz projemizi, inşa ediyoruz. E, projemizde üç artı bir, dört artı bir, altı artı iki seçenekleriyle on adet, on farklı tipte yüz on sekiz adet villa, altı konak içinde yetmiş adet yine bir artı sıfır, bir artı bir, iki artı bir residence projelerimiz mevcut. Bunun dışında tabii çok zengin sosyal tesislerimiz var. Neler bunlar? İşte butik alışveriş merkezleri, restoranlar, spor tesisleri, yüzme havuzları, e, aklınıza gelebilecek e, bütün her şeyi burada değerlendirmeye çalıştık. Yine e, projemizde yaklaşık altmış dönüm civarında peyzaj alanımız mevcut. Bu çok e, yüksek bir rakam. Yeşile önem veriyoruz projemizde. E, projemizin e, diğer bir özelliği e, açıkçası burayı altyapısı modern fakat e, şirin bir köy tarzında inşa etmeyi planlıyoruz. Bu manada e, evlerimizin hemen hemen hepsi birbirinden farklı. Dış cephesiyle, iç mimarisiyle, e, taş kaplamalarıyla, bahçe dizaynlarıyla hepsi birbirinden farklı olacak. Her villamızın kendine ait bir havuzu olacak. E, bunun dışında tabii ortak havuzlarımız da var. E, iki etap şeklinde tasarladığımız projemizde birinci etapta ve ikinci etapta bu konaklar dediğimiz kısımda e, ortak havuzlarımız da bulunacak. E, projemizin mimarisini Güney Fransa ve Ege'nin sentezi şeklinde tasarladık. Yine Jardin Eden'de her villamız ve her sokağımız deniz görüyor. Bu da çok güzel e, bir ayrıcalık. Projemizin içinde lavanta çiçekleri arasında yürüyüş yolları, ıhlamur kokuları arasında bisiklet parkurları, taş duvarlar, kemerler, seyir terasları, e, çok güzel ayrıcalıklar var. Ayrıca bir zeytin atölyesi düşünüyoruz. Burada insanlar gerekirse kendi zeytinlerini, kendi zeytinyağlarını kendileri üretecekler. Hobi bahçeleri olacak projemizin içinde. E, spor alanları, hamam, sauna, bunlar artık neredeyse her projede olan ve bizim projemizde de bulunacak ayrıntılar yine. E, Jardin Eden'in Çeşme ile Alaçatı'yla bütünleşen bir proje olmasını tasarladık. Buna çok özen gösterdik. O yüzden hani klasik mimariden farklı, gerçekten oranın dokusuyla bütünleşen bir e, proje ortaya çıkıyor.
E, bunların yanında tabii e, teknolojiyi de es geçmedik. Teknoloji de, e, teknolojiden de faydalandık bu projede. Projelerimizin tümünde, e, bütün villalarımızda akıllı ev sistemi var. Yine hava, hava soğutmalı ısı pompaları kullanacağız burada. Evlerin ısıtmasında ve soğutmasında bu çok e, enerji tasarrufuna e, tasarrufu sağlayan bir sistem. Yine güneş enerjisi e, sistemiyle aydınlatacağız çevre aydınlatmalarımızı. Evlerimizde yerden ısıtma bulunacak, e, arıtma su sistemi bulunacak, U S B prizler bulunacak. Yani bunlar yine sayabileceğim e, özelliklerden birkaçı. Yani akıllı ev sistemi derken e, yani çok basit, artık herkes biliyor bunu. Burada İstanbul'da da oturan ya da İzmir'de oturan bir e, villa sahibi evinden, evinden yola çıktığında e, telefonunun bir tuşuyla rahatlıkla evini ısıtabilecek, soğutabilecek, dilerse bahçesini sulayabilecek bu tür özelliklerimiz var. Bunun yanında yirmi dört saat güvenlik ve housekeeping hizmeti vermeyi planlıyoruz projemizde. E, tabii Çeşme deyince e, denizsiz de olmaz. Yine projemizde sakinlerimize sunacağımız bir özel plajımız var. Proje kapsamında e, burası da yine e, tertemiz deniz ve kumsalıyla özel, gerçekten ayrıcalıklı bir plaj. Kısaca Jardin Eden'le aslında hayal gibi bir yaşamı demin reklam filminde de izlediğiniz gibi gerçeğe çevirmeyi amaçlıyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için, dinlediğiniz için sağ olun.
Teşekkürler Mahir Bey. Ee, değerli basın mensupları, Mahir Bey'e varsa sorularınız alabiliriz. Tabii, buyurun.
Emlakdream nokta com Ayla Özer ben. Hayırlı olsun öncelikle projeleriniz. E, lokasyon olarak tam nerede projeleriniz? E, şu an tek bir projeden bahsediyorsunuz, lansmanını yaptınız. Diğer projelerinizle birlikte e, lokasyon olarak bilgi verebilir misiniz? Arazi size mi ait? E, inşaat başladı mı? Ne zaman teslim edilecek?
Evet. Çeşme için soruyorsunuz değil mi? Çeşme'deki projemiz Şifne denen bölgede, Ilıca plajına beş dakika, dakika mesafede, Çeşme'ye, Alaçatı'ya, her tarafa yakın güzel bir konumda. Projemizin ilk etabı kırk dört villadan ve üç konak dediğimiz içinde otuz beş tane residence olan e, ilk etap bunlardan oluşuyor. Hedefimiz gelecek sene on dokuz Mayıs Mayıs'ında ilk etabı teslim etmek. E, diğer sorunuz, bir soru daha vardı. Arazi evet bize ait. Kendi arazimiz üzerinde geliştiriyoruz. İnşaatımız başladı. Yaklaşık e, iki ay falan oldu başladı. Şu anda betonarme işleri bitiyor. E, bu, bu ay sonunda da inşallah örnek villamızı açacağız. Teşekkür ederim. Buyurun.
bir milyon metrekareden bahsettiniz.
Evet.
Bu sanırsam yeni planlanan projeler de dahil. Doğru mu anladım?
İstanbul'daki projeler için onu söylemiştim, evet.
Yani şu an mevcuttaki projelerin toplamı mı inşaatı başlayan?
Evet, inşası başlamış olan ve planladığımız projelerin toplam metrekaresinden bahsettim.
İşte bu planladığınız projeler hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Nerelerde planlıyorsunuz? Ee, bir de bu konak dediğiniz, onu bir açar mısınız? Yani stüdyo ve bir artı birlerden bahsediyoruz.
Şimdi konak dediğimiz içinde her birinin içinde yaklaşık işte sekiz ile on adet arasında stüdyo daireler olan konak tarzında, mimarisi konak tarzında tasarlanmış aslında residence'lar bunlar.
Nasıl bir konak?
Yani butik oda, otel olarak işletilebilir ya da direkt işte kiraya verilebilir. Bu şekilde tasarlanmış, kendi özel havuzu bulunan, büyük havuzu bulunan proje. Şimdi aslında konumuz tabii Jardin Eden ama hani çok kısaca bahsedeyim İstanbul'la ilgili. İstanbul'da Fikirtepe'de beş ayrı yerde proje üretiyoruz. Onun dışında e, caddede, Bağdat Caddesi'nde projelerimiz var. İrili ufaklı. E, Üsküdar sınırları içinde başlayacak Safahat diye projemiz var. E, bu bir milyon metrekare diye saydığımız Jardin Eden de dahil olmak üzere bu projeler. E, projenin fiyatları işte burada demin de söyledik, üç artı birden başlayıp altı artı ikiye kadar villalarımız var. E, bunların metrekareleri de işte yüz seksen metrekareden başlayıp üç yüz elli metrekareye kadar değişiyor. Fiyatlar da bir milyon dört yüz binle iki, iki, iki buçuk milyon arasında. Şu anda bunlar tabii lansman fiyatları.
Efendim hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Mehmet Can Akit. Villa seçeneklerinde hangisi ön plana çıkıyor? Biraz ondan söz eder misiniz? Burada on çeşit şey demişsiniz. on farklı villa seçeneği var.
Evet.
Bir de e, inşaatta kullanacağınız özel malzeme var mı? Şimdi buraya özen gösterdiğinize göre bir farklılık oluşturmak gerekiyor.
Hı hı.
Buraya özel bir malzeme kullanacak mısınız? Son olarak da Selimoğlu'yla işbirliğiniz e, süreç olarak nasıl işliyor? Teşekkür ederim.
Tersten başlayayım. Ee, Selimoğlu ile işbirliği derken Selimoğlu'nu zaten artık e, grup şirketlerimizden biri olarak anlattım. Demin de konuşmamızda artık bizim kendi şirketimizden biri Selimoğlu. Ee, villa tipleri derken nasıl, hangisini ön, ön plana çıkarıyorsunuz? Tabii bu kişisel bir tercih. Orada tek katlı villalar da var. İşte üç artı bir, dört artı bir artık geniş aile, ne bileyim e, ailenin genişliğine göre tercih edecek, edecekleri bir şey. E, neden farklılıklara gittik? Tek tip bir kere e, villalar olmasını istedik. Demin de söylediğim gibi yani gerçekten orada bir köy, e, şirin bir köy e, inşa etmek istiyoruz. Yani kişiler artık kendi e, tercihlerine göre her türlü e, villayı bulabilecekler orada diye düşünüyorum. Malzeme konusuna gelince bir kere e, doğal Alaçatı taşını kullanıyoruz projelerimizin cephelerinde. E, özellikli olarak söyleyebileceğim yine Salonlarımızın mesela tavanında betonarme döşeme yapmıyoruz. Direkt lambiri ahşap tavan yapıyoruz. Yüksek aynı zamanda e, salonlarımız. Yaklaşık dört buçuk metre falan yükseklikleri var. E, işte akıllı ev sistemini saydım. E, kullandığımız zaten seramikler, şeyler falan hepsi özel seçilmiş e, ve her villada değişecek neredeyse e, malzemeler olacak. Kısaca bunlar. Bilmiyorum, özel, hani daha özel bir şeyler istiyorsanız cevaplamaya çalışayım. Sağ olun.
Uğurcan Tokay, emlakta son dakika nokta com. E, satışlara bugün mü başlıyorsunuz? Lansman öncesinde bir satışınız oldu mu? Bir e, ön talep süreciniz oldu mu? Bunu öğrenmek istiyorum. Bir de bu bölge e, ünlü isimler tarafından da e, ilgiyle takip edilen, hani her yaz hepimiz görüyoruz, biliyoruz, e, ziyaret edilen bir bölge. Ünlü isimlerden bir talep var mı size? Bunu öğrenmek istiyorum. Bir de projenin toplam maliyeti ne kadar? Teşekkürler.
Şimdi e, ünlü isimlerden talep evet var. Ama hani isimlerini burada zikretmek istemeyiz. E, özel kalsın. Bu lansmandan önce satışa başladık. Aşağı yukarı da ilk etapımızın yüzde otuzunu da sattık şu ana kadar. Çok e, ciddi bir rağbet var. Öngörümüz herhalde daha proje başlamadan bitecek gibi duruyor şu anda. E, son soru pardon. Ha, toplam maliyet, inşaat yatırım maliyetimiz yaklaşık yüz elli milyon civarında. Efendim? T L, evet.
Mel Çok pardon. Melisa Sarı, Real Estate News nokta com nokta tr. Hayırlı uğurlu olsun projeniz. Uzun zamandır duyuyorduk, haberlerinizi yapıyorduk.
Teşekkür ederiz.
Sonunda lansmanını da yaptınız. Ee, benim birkaç tane sorum olacak. Öncelikle ön talep sürecinde ve e, satışa başladıktan sonra yabancı müşterilerle alakalı ne gibi bir talep aldınız ve öngörünüz ne kadardır? E, ne kadar bir beklentiniz var yabancı müşterilerle alakalı? E, site yönetimi ve işletmesi hakkında ve aynı zamanda da aidatlar hakkında da bilgi almak istiyordum. Teşekkür ederim.
Şimdi yabancı müşteri ile ilgili bir özel şeyimiz yok, çalışmamız yok, programımız yok. Hatta Türk yatırımcı için de burada özellikle gerçekten buraya gelip yaşamak isteyen insanların almasını istiyoruz. Yani çok böyle ben buradan yatırım yapayım, iki katı para kazanayım değil de orada bir aile ortamı içinde gerçekten herkes birbiriyle komşu ilişkilerini yaşayacak insanların almasını istiyoruz projemize. Bu konuda da e, özellikle dikkat ediyoruz açıkçası. Site yönetimi konusunda e, biz zaten Bu gayrimenkul işine girdiğimizden beri işte geçen sene sonlarına doğru Yapı Asist diye bir firma kurduk. Yapı Asist bizim satış sonrası hizmetlerimizi veriyor. Hem müşteri geri dönüşlerini, geri dönüşlerini o şirket üzerinden yapıyoruz. Burada da Yapı Asist üzerinden bir yönetim planı kuracağız. Yani işte temizlikten tutun da güvenliği, her türlü konuda hizmet vereceğiz. Demin söyledim, housekeeping tarzı hizmetler de vereceğiz. E, Site şey aidatlar konusunda da tabii şu anda net bir rakam söyleyemeyiz. Çalışıyoruz o konuda. Ama maliyetleri aşağıya indirmek için işte e, güneş enerjisi sisteminden faydalanacağız. Bu ısı, e, hava soğutmalı ısı sistemi dedik, onları kullanacağız. Mümkün olduğu kadar aşağıya çekmeye gayret edeceğiz. Çünkü gerçekten aidat konusu insanları rahatsız eden bir konu, onun farkındayız. Teşekkür ederim.
Ee, şimdi sorular karışıyor. İsterseniz ben yönlendireyim, sizinle devam edelim. Evet, sonra.
Evet, ben tekrar Kürşat Bey'e <laughs> bir soru yönlendirmek istiyorum Fikirtepe ile alakalı. Orada işte Brooklyn Life, Brooklyn Park, Dream City, Family gibi birkaç projeniz olduğunu biliyoruz. İlk de inşaatlara başlayan firmasınız. Sanıyorum orada teslimleriniz de yaklaşıyor. Ne zaman teslim edeceksiniz Brooklyn Park'ı? Ne aşamada? Diğer projeleriniz ne aşamada? Bunun dışında da Fikirtepe platformuyla birlikte hareket ediyorsunuz. En son bir bakanla da bir görüşme yapıldı. Bu anlamda bir artı bir gelişme oluyor mu Fikirtepe'de? İşler daha da kolaylaşıyor mu? Bunu merak ediyorum.
Ben platformla ilgili bilgi vereyim. E, yirmi şirket var platformda, Fikirtepe platformunda. E, bu ayın on sekizinde e, büyük ihtimalle hanımefendi, bakan hanımefendi gelecek. Öyle bir plan var. E, on civarında temel atma töreni yapılacak Fikirtepe bölgesi için. Bilmem basın herhalde önümüzdeki hafta size bilgi verir. E, gayet iyi ilerliyor Fikirtepe'de süreç. Başarılı bir şekilde toparlandı. İnşaatla ilgili kısmında Mahir Bey'e devredeceğim çünkü orayı takip ediyor daha çok. Buyurun. Ee, Brooklyn Park.
Brooklyn Park projemizi yirmi dokuz Ekim hedefimiz var. Bu sene yirmi dokuz Ekim'de inşallah teslim edeceğiz ilk projemizi. Ee, Brooklyn Life projemizin de şu anda ruhsatı eli kulağında. Ee, hedefimiz Haziran içinde oranın da temelini atmak inşallah. Orada dört yüz otuz konutumuz var. Ee, diğer işte City, Dream, Family projelerimiz, onların da ruhsat aşamaları devam ediyor. Ee, iki projemizin City, City ve Dream projelerimizin yıkımlarına başlayacağız. Haziran ayında Dream projesinin, Ekim ayında da City projemizin yıkımlarına başlayacağız. Onların da gelecek sene inşaatlarına, ruhsatlarını alıp inşaatlarına başlamayı hedefliyoruz. Son projemiz de Family olacak Fikirtepe'de. Ön, e, şu anda Dream'e kadar Dream projesi dahil ön talep alıyoruz, evet. Efendim? E, çok iyi. <laughs> Parkta şu anda e, herhalde son bugün de satılmadıysa bir on on bir tane daire kaldı diye biliyorum. Hatta bitti diye biliyorum. Evet, şimdi oradan Yasin Bey bitti diyor. Teşekkürler.
Buyurun.
E, hayırlı olsun Hatice Kolçak, emlak pencerem nokta com. Ben e, bu Jardin Eden'le alakalı e, özel bir kumsaldan bahsettiniz, projeye ait.
Evet.
Bunun kullanımını soracağım. E, nasıl olacak? E, projeye nasıl dahil ettiniz? Hani sadece buradaki sakinlere özel bir kullanım olacağından bahsettiniz. Bir de Çeşme'de son dönemde iyice projeler artmaya başladı, yeni projeler. E, siz nasıl görüyorsunuz? Başka projeleriniz olacak mı? Yani burada devam etmeyi düşünüyor musunuz?
Ee, büyük ihtimalle Çeşme'de evet, bu projeden sonra yeni projelerimiz de olur diye düşünüyorum. Ee, bununla ilgili arsa çalışmalarımız da var aynı bölgede. Ee, kumsalla, plajla ilgili plaj, şu anda kendimize ait bir plajımız var. Hemen e, projemize yaklaşık yedi yüz sekiz yüz metre mesafede. E, bu pro, kumsal, e, pardon plaj, kumsal demeyeyim. E, plaj tabii ki sadece site sakinlerine hizmet vermeyecek. Dışarıdan da girişler olacak fakat site sakinleri burayı ücretsiz kullanacaklar. E, burası için de özel e, bir proje tasarlıyoruz. Hatta bu seneye yetiştirmeyi hedeflemiştik. Orada e, bazı e, devlet su işleriyle ilgili de şeyler vardı. Yetişmedi. Belki de bilmiyorum yetiştirebiliriz. Yine çalışmalarımız devam ediyor. E, güzel bir proje tasarlıyoruz. Orada da e, günlük işte restoranlar, şeyler olacak. E, kumsal kenarı, şey, deniz kenarında. Site sakinleri ücretsiz, dışarıdan gelenler de ücretli yararlanacaklar buradan. Teşekkürler.
Plaj derken plaj satın almadık, yanlış anlaşılmasın. <laughs> Bazen soruyorlar plaj mı satın?
Evet.
Yok, e, plaj devlete ait bir alan, biliyorsunuz kıyı kenar kanunu var. Hemen kıyı kenarda bir dört dönüm bir yer aldık. E, kiralamayla birlikte yaklaşık on dönümlük bir e, günübirlik kullanım için yer hazırlıyoruz. Çeşme'nin de güzel nezih yerlerinden biri olacak yani önümüzdeki sene inşallah sizi orada misafir ederiz diye planlıyoruz. Öyle bir düşüncemiz de var.
Mikrofonu öne alabilir miyiz?
Rezidanslarla ilgili tekrar soracağım. Fiyatlandırmada rezidansları ön plana çıkartmadınız. E, rağbet olacağından mı, sona mı sakladığınız için? Bir de bu işin tanıtım boyutunda popüler bir isimle çalışma planınız var mı? Teşekkürler.
Pardon, e, popüler bir isimle çalışmaya çok gerek yok. Projenin kendisi popüler diye düşünüyorum. Gerçekten özel bir proje oldu. Residence'larla ilgili evet, fiyat çalışmamız şu anda çok netleşmedi. Neden? Çünkü ruhsatını daha bu hafta yeni alacağız residence'ları. Herhalde önümüzdeki hafta netleşir onun fiyatları ama tahminen orada da yine herhalde beş yüz altı yüz olur. Fiyatlar beş yüz altı yüz, beş yüz altı yüzden falan başlar diye düşünüyorum fiyatlar. Ee, orada da yine otuz metrekareden seksen metrekareye kadar şeyler var. Seçenekler var.
Başka sorusu olan var mı? Buyurun.
Esen Şahin, Emlak Gazetesi nokta com. Ee, sosyal olanaklar ve yine plajla alakalı olarak bu tür hizmetlerin e, işletim sistemi nasıl olacak? Sizin tarafınızdan mı yürütülecek yoksa başka bir şirket kurulup onlara mı devredilecek? Çok kısa bilgi rica edeceğim. Teşekkürler.
Şimdi plajla ilgili büyük ihtimalle profesyonel e, bir işletmeciden herhalde destek alırız diye düşünüyorum. Yani net karar vermiş değiliz ama sitenin yönetimini biz işleteceğiz. Evet, bizde olacak site yönetimi.